altmış bin yıldır ilk günkü gibi kalabilen bir insan topluluğunun günümüzde de var olduğunu biliyor muydunuz? Bir diğer deyişle dünyanın bugünkü geldiği noktadan bir haber olan taş devrini yaşayan yüz ya da beş yüz kişilik olduğu tahmin edilen bir kabileden bahsediyorum. Bu insan topluluğu bugüne kadar dış dünyadan habersiz yaşamlarına devam ediyor. Teknoloji, tıp ve para adaya uğramamış. Ada yerlileri tarih öncesi insanların yaşam formunda varlığını sürdürüyorlar. Adanın bitki örtüsü ve coğrafi özellikleri nedeniyle dronlarla bile görüntü alınamıyor. Adaya yaklaşan herhangi bir uçak olursa da oklarıyla saldırıya geçen yerlilerin dost canlısı olmadıklarını çok net söyleyebiliriz. Sentinel Adası yerlileri Hindistan'ın yasaklı bölge olarak ilan ettiği Sentinel Adası'nda yaşayan bir kabile. Bu kabilenin avcılık ve toplayıcılık yaparak hayatta kalabildiği düşünülüyor. Ancak bu bilgi de kesin değil. Çünkü adanın içerisinde ne olup bittiğine dair hiç kimsenin bilgisi yok. Kabileye ulaşmak isteyen ve adaya giden herkesi kullandıkları oklarla öldüren bu insanlar en son Amerikalı misyoner John Allen Chau'yu katlettiler. Bunun iki nedeni var. İlki dış dünyadaki virüslere karşı bağışıklıklarının olmayışı ve hastalıkları kolay kaparak ölmeleri. İkincisi ise binlerce yıl önce atalarının İngiliz sömürgecileri tarafından öldürülmeleri. Üzerinde kıyafet gördükleri herkesi düşman olarak gören bu kabileye yaklaşabilmek için onlar gibi çıplak olmanız gerekiyor. En azından adaya ayak bastığınız anda bir okla öldürülmezsiniz. Çünkü onların algısında kıyafet atalarını öldürenlerin üniformasıyla eşdeğer. İlk çağları yaşamaya devam eden bu yerlilerin ateşi bulup bulmadıkları da henüz net değilken, tek tanrılı bir dini onlara tanıtmak isteyen bir misyonerin gereksiz çabası kendisinin sonunu getirdi. Kabile yerlilerin her şeyi çiğ yediğinin anlaşılmasıyla yamyamlığın da olası bir sonuç olduğunu düşünmek çok da yersiz değil. Ancak adaya yaklaştıkları için öldürdükleri balıkçıları gömdüklerini de biliyoruz. Peki siz dünyaya bu kadar kapalı, ilk günden bugüne fazlasıyla doğal kalabilen bu kabile hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.